Fatih Bey geçmiş olsun.
Nerede? Çocuklar nereden haberiniz oldu?
Fatih Bey geçmiş olsun.
Neler oldu? Biraz bahsedelim misiniz?
Ufak bir trafik kazası.
Allah seni!
<laughs> Ufak bir trafik kazası atlattınız galiba, maddi hasarlı.
Evet. Han, hanımefendi şurada, bir hanımefendi şurada kasiste durdu. Kasiste durunca ama size hani biliyor musun? Bayağı durdu ama. Tak, ben de geliyorum normal seyrimde.
Arkadan siz vurdunuz anladığımız kadarıyla.
Ha, ama bende daha çok zarar var. <laughs>
<laughs> Ama arkadan vuran daima suçlu oluyor bildiğim tabii trafikte.
Öyle oluyormuş. Öyle oluyormuş. Vallahi bilmiyordum. Ama yani bu bir şey hani e, bence şunu da söylemek istiyorum.
Nazar.
Bu hatalı bir kasis. Yani kendisi de söyledi hanımefendi. Muhtarımız da burada zaten. Bak bu mahallenin muhtarı da burada buranın.
Şöyle bizim mekan da alsınlar burası da.
<laughs> Alsalar silerler.
Burası da bizim. Bak Barut Gayrimenkul de benim.
<laughs> Ha bak.
Barut Tekel de benim.
Bak magazinin kralları burada.
Evet.
Ahmet, Ahmet Barut da burada.
<laughs>
<laughs> Ahmet abi canımız ciğerimiz.
Aa tanışıyorsunuz.
Tabii Ahmet abi
Öyle mi?
Tanışıyoruz şimdi.
çok severiz de.
İyi Barış'cığım.
Hani e, herhangi bir maddi hasar oldu ama sizde hani bir herhangi bir şey yok ya da hanımefendi de hanımefendi de göremedik ama.
Maddi hasar var tabii. Yok zaten şirket arabası o. Benim şirketin arabası. Benim kendi arabam değil. Maddi hasar şimdi götürecekler, yapacaklar. Veyahut da araba değişecek. Bilmiyorum artık.
Hani ben ilk defa şahit olurum uzun zaman sonra sizin araba kullandığınıza.
Evet.
Ama e, onu daha önce Fatih Bey ben taşıyordum taksiyle devamlı.
Evet.
Araba kullanmıyordum.
<laughs> Ya şöyle ki mesafe Bodrum'da biliyorsunuz şey olması lazım. Gece hani bir şey oldu çünkü yemeğe gidiyordum göğe. Ama olmadı.
Yemek de zehir oldu diyelim.
Geçmiş olsun diyelim.
<laughs> Yemek ben oldum galiba.
Geçmiş olsun. Siz nasılsınız?
Teş E, bekliyoruz Çeşme.
Neler yapıyorsunuz? Biraz sizden bahsedelim.
E, gidiyor başladı ama Bodrum'da belki bayramdan sonra da Bodrum yapacağız inşallah olursa, herhangi bir sorun olmazsa.
Çeşme.
Çünkü kulüpte biliyorsunuz çıkacağımız da masum çıktı. Bir problem
Evet, ufak bir
Evet.
oldu. Ne olduğunu bilmiyorum şu anda henüz ne yapılacağını ama üzülürüm.
problem oldu. Sesle ilgili, sahneyle ilgili bir ruhsat sıkıntısı varmış galiba. O yüzden
Ha onu ben çünkü bilmediğim için biz iş yapıyoruz, yapıyoruz ama inşallah hallederler.
yani.
Yani olur biter bu.
Genel olarak siz nasıl bakıyorsunuz turizm şehrinde bir de mekanların kapatılmasına veya sanatçıların...
İyi bakmıyorum.
Evet.
Günah. Onu söyleyecektim. Bakın burada da öyle yani milyonluk yatırımlar yapıyorlar. Yani insanlar bekliyorlar yaz sezonunu ki böyle iyi bir yatırım olsun, bir şey kazanalım falan diye ama böyle bir kısıtlamalar olunca olmaz. Yani hem e, insanların kendi cebine hem de devletin cebine zarar aslında bu.
Kesinlikle.
Aslında öyle yani. E, bu hani daha bir yumuşak olmak gerekiyor. Bu saatlerin biraz daha yumuşatılmasını düşünüyorum. Yumuşatılması lazım.
Bu sanki bizim hani bakış açımıza göre tatil yörelerine özgü bir şey gibi oldu. Çünkü İstanbul'da bu kısıtlama yok.
Niye? Var var.
Yok, birçoğu mekanda yok.
Hani evet yani İstanbul'da ama İstanbul'da yok ama bazı şehirlerde de var yani. İzmir falan genelde başta çekiyor bu konuyu.
Şeyler.
Böyle bir kısıtlama yapıyoruz. Hani İçişleri Bakanımız ne düşünüyor bu konuda bilmiyorum artık ne oldu. Tabii ki insanların şöyle bir şey. Bakın benim bana uygun. Ben saat on ikide sahneden indiğim için mutluyum.
Evet.
Açıkçası söyleyeyim.
Yani.
E, çünkü sabahlara kadar şarkı söylemek yani çok yordu artık. Yoruluyoruz da. Ama e, işletme var, işletmeler var. Yani sabaha kadar açık kulüp, sabah derken işte üç dört mü eskiden öyle bir şey.
üç, maksimum üç diyelim.
üç üç gibi. Orada insanlar biraz e, zor duruma düşüyorlar. Orada çünkü eğlence var, insanlar eğleniyor, e, satış var yani şey var. Hani ne derler işte, eğleniyor, meşrubatını içiyor adam, bilmem ne yapıyor.
Evet.
E, o yüzden e, ondan para kazanılması gerekiyor.
Evet.
Hiç kazanamıyorlar ve e, yaptığı mekanlara yatırımlar filan bayağı zor oluyor. Yani bence e, biraz yumuş, yumuşatılsın lütfen.
Kesinlikle. En kısa zamanda inşallah açılır diyoruz biz de.
İnşallah. E, siz de basın olarak zaten bunun farkındasınız, görüyorsunuz zaten.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani e, hiç herkes birbirine bağlantılı. Yani bir orası kapalıysa siz de hiçbir şey
Evet, bir zincir halka oldu.
Evet.
yapamıyorsunuz. <laughs> Öyledir zaten. İlk zaten bir şey olduğu zaman bizim sektörümüz bağlantılı. Dolayısıyla siz, biz böyle ortada kalıyoruz maşallah.
<laughs>
<laughs> Teşekkür
Tekrardan geçmiş olsun diyelim
Geçmiş olsun
ederim.
Fatih Bey.
diyelim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun muhtarım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen çık oradan.
Abi arkandan araba geliyor bak abi. Kanka beni çekmemen lazım ya.
Çekiyorum şu an.
Kanka. Beni çekme ya. Niye ki ya? Bir sigara mı?
Fatih Ürek'in arabası bu değil mi abi? Fatih Ürek'in arabası bu. Şu an kaza, kazadan dolayı çekiliyor. Evet. Fatih Ürek'in çarptığı araba. Kaza yaptığı araba bu. Çekiyor.
Biz gördük daha önce. He? Ben mi kişi?
Arabaları açık kaldı. Fatih Ürek'in kaza yaptığı araba şu an çekiliyor. Çekecek.